Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen güzel bir soruyla devam edelim. Arkadaşlar burada bir fazladan bilgi verilmiş. Buraya gerek yok. 8,95 metre Mike Powell, işte onlara gerek yok. Ahmet Yavuz Buğra sırayla atlama yaparak birbiriyle yarışıyorlar. Burada arkadaşlar verilen açıklamada Ahmet'in Buğra ile Yağız'ın arasına atladığı söylemiş. Yani 3,5 ile 4,5 arasındaki bu uzunluğun arasında olduğu verilmiş arkadaşlar. O halde 3,5 ile 4,5'un arasında olan değeri sormuş. Kareköklü sayı olarak ifade etmişse biz de bunları karekökün içine alalım. 3,5 demek arkadaşlar aslında 7 bölü 2'dir. Karekökün içine alırsanız 49 bölü 4 olmuş olur. 49 bölü 4 3,5 olarak çıkar arkadaşlar. Bu ifade ile 9 bölü 2'dir değil mi? 4,5. Yani 81 bölü 4 olarak yazılabilir kök içinde. Bu iki ifade arasında olan şıklardaki değerlere bakacağız. Burası kaç çıkar? 48 olsaydı 12 çıkacaktı. 12 virgül artık ne olduğu önemli değil. 81 bölü 4 de 80 olsaydı 20 çıkacaktı. 20 virgül ne çıktı? Önemli mi? İstiyorsanız yazalım. 20 virgül 25 olsun. Tamam. Burada hangi sayılar yazılamaz, değil mi? Şimdi kök 12 yazılabilir mi? Kök 12. Bakın bunlar kök içindeydi. Kök 12, kök 12 virgül sayıdan büyük olamaz. Zaten bu cevap direkt çıktı. Kök 15 buraya yazılabilir. Bu araya. Kök 18 yazılabilir. Bu kök 18 demek. Kök 20 de yazılabilir. Çünkü şundan daha küçüktür. O halde cevabımız A şıkkı olarak bulunur arkadaşlar.